Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi Buzz Işık Yılını seçeceğiz. Hani Buzz Lightyear. Şimdi ilk şu yükü alalım. Yük almadan hiçbir şey yapamayız zaten. Şaka yaptım. Tabii ki de her şeyi yaparız. <coughs> Gel. Yani bu yükü almadan da onu öldürebilirdik. Alt tarafı büyük yani. Arkadaşlar ya. Atlıyorum şimdi şuraya. Aha. Max. Seni öldürecek. Max seni öldürecek. Aha arkadaşlar, El Primo geldi. Şöyle. Bunları alalım arkadaşlar. İşte geldik. Bakın faydalarına. Arkadaşlar. Şimdi kaç kişi kalmış ki onları bulamıyorum. Neredesiniz? Ah. <laughs> Birisi burada arkadaşlar. El Primo burada. Gel gel. Oh. Arkadaşlar şimdi buradan da çıktık zaten. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar bunu alacağım. Ne alabilirim? Ne alabilirim? Surge alacağım arkadaşlar. Go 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 pop. Ne ne ne. Arkadaşlar bu video hmm, ne tamam. Sar. Ya arkadaşlar direkt öldük ya. Direkt öldük. Hmm.
Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar hep bu olacağız. Biliyoruz. Oo. Max gelmiş yine arkadaşlar ya. Herhalde yine benimle oynuyor. Ha, orada birisi var. Öyle arkadaşlar, bunu öldürdük. Son bir savaş kaldı bana göre. Aa, on iki. Şimdi o kişiyi bulursam arkadaşlar, o kişi çok sinirlenir. Yani öldürürsen. Lan o kişi kesin Dynamike ya. Nereye saklandı bu? Dinamiko. Burada bir olmalı. Aha. Lan Dinamike değilmiş. Tomar yedi yüz elli üç her zaman. Her zaman Tomar yedi yüz elli üç gelmesi mi gerek arkadaşlar? Neredesin ya? Kayboldu bir anda. Son o kaldı zaten. Ha, seni şimdi gördük. Yes. Geldik. Onu yenmeye. Yani Tomar yedi yüz elli üçe. Burada da beş dakikamız doldu.
Arkadaşlar elmasımız geliyor. On elmas. Bir şey açacağım bunlarla. Ne açayım? Ne açayım? yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz arkadaşlar. yüz altmış dokuz, her şey yüz altmış dokuz yani. Arkadaşlar Mortis'i hemen aç. Üç yüz bir. Gene üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dokuz. Nerede üç yüz kırk dokuz? üç yüz kırk dokuz, üç yüz elli, altı yüz doksan dokuz, altı yüz doksan dokuz Kenji. Kit. Hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar ya. Hiçbir şey. Burada da video bitti. Bay bay.